Aslan boz ayıya karşı kim kazanır? Gelin birlikte görelim. Aslanlar saatte seksen kilometre hıza ulaşabilir. Bu da ani saldırılar ve manevralar için büyük bir avantajdır. Keskin pençeleri ve güçlü çene yapısı, düşmanlarına ölümcül darbeler vurabilir. Aslanlar grup içi savaşları sayesinde birebir dövüşlerde tecrübelidir. Aslanlar, karşısındaki rakipten korkmaz ve genellikle ilk saldırıyı yapar. Ortalama bir aslan yüz seksen iki yüz elli kilogram ağırlığındadır. Bu da ortalama üç yüz yedi yüz kilogram olan büyük ve güçlü bir boz ayının karşısında büyük bir dezavantajdır. Boz ayıya kıyasla derisi daha incedir ve ciddi yaralanmalara karşı daha savunmasızdır. Boz ayı ağırlık ve kas gücü bakımından aslandan çok daha iyidir. on santimetreyi aşan keskin pençeleri ve ısırığı, bir aslanı ciddi şekilde yaralayabilir. Kalın derisi ve kürkü sayesinde aslanın pençe ve diş darbelerine karşı ekstra koruma sağlar. Uzun süreli dövüşlerde enerjisini koruyabilir ve kolay yorulmaz. Aslan kadar hızlı ve çevik değildir. Bu da ani saldırılardan kaçınmasını zorlaştırır. Kazanan, boz ayı. Güç, boyut ve ölümcül pençeleri sayesinde boz ayı, aslana karşı büyük bir avantaja sahip. Aslan daha hızlı ve çevik olsa da, boz ayının kalın derisi ve saf gücü aslanın saldırılarını etkisiz hale getirebilir. Tarihsel gözlemler ve bilimsel kayıtlar, boz ayıların genellikle diğer büyük yırtıcılara karşı kazandığını göstermektedir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.